Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Yarın yirmi dokuz Nisan İzmir on koşulu programı e, tahminci arkadaşlarımız birer koşu halinde sizler için yorumladılar. E, videolarımızı izledikten sonra beğeni yapmadan çıkıyorsunuz. Sizlerden ricamız beğeni yapmanız. Ayrıca kanalımızı ilk defa izleyenler de varsa ya da kanalımıza abone olmadan izleyenler de varsa onlardan e, kanalımıza abone olmalarını rica edeceğim. Bunlar tamamen ücretsiz. Hızlıca ben on koşuda kimler var onlardan bahsedeyim hemen. E, günün birinci koşusu sevgili Melo, ikinci koşu Tuncay abi, Tuncay Karakurluk, üçüncü koşu sevgili Yunus Emre Kırbaş, dördüncü koşu Altılı Duayenleri Zafer Yıldıztaşı, beşinci koşu sevgili Alper Karlı, altıncı koşu abimiz Yener Çelik, yedinci koşu Altılı Duayenleri e, Hüseyin Deniz, sekizinci koşu Tahminci Sırrı abi, dokuzuncu koşu e, ilk defa yorum yapacak kardeşimiz Hakan Güneç. E, günün onuncu koşusunda on, e, Orhan Aytaç bizler için yorumlayacak. E, şimdiden herkesin şansı bahtı açık olsun. Herkese iyi seyirler dilerim. Yorum yapan tüm abilerime ve arkadaşlarıma, dostlarıma ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum.
Selam arkadaşlar. Yarın İzmir birinci koşuda on iki numaralı Bursa Efesi isimli safkanın koşuyu kazanmasını bekliyorum. Tek ciddi rakibi bir ve altıdır. Sıralı ikili oynayacak arkadaşlar. on iki numaralı Bursa Efesi arkası bir numaralı Keskin Tay ve altı numaralı safkanı değerlendirebilirler. Herkese bol şanslar diliyorum.
Tuna. Yarın e, İzmir ikinci koşu Maiden dişi yarışı üç yaş İngilizlerin bin sekiz yüz metre çim mesafesini yorumlamak bana düştü. Ben yarın e, büyük ihtimalle kuma alınacağı için kuma göre bir e, sıralama vereceğim. Benim öncelikle alternatif bir banko adayım var. O da altı numaralı İnci F M. İnci F M e, Mustafa Çiçek İdaresi'nde son dördüncülüğü benim için tatminkardı. Ben yarın beyaz bayrak aynı şey yaparak e, yarışı bitirmesini bekleyeceğim. İki tane ciddi rakip bulabildim kendisine. beş numaralı İlaydam Kadir Tokaçoğlu idaresinde. Ben e, ikinci şansı konumda vereceğim. Daha sonra bir numaralı After Al Sinan Özel idaresinde son beşinciliği tatminkardı. Bence Maiden grup için yeterli. Sıralamam altı beş bir. altı çok önde, beş bir. Benden önceki ve benden sonraki e, tamirci arkadaşlarla da başarılar dilerim. Kusura bakmayın, hastayım. O nedenle e, ancak yorum verebildim.
Selamlar dostlar. Yarınki İzmir programının üçüncü koşusunu sizler için değerlendirdim. Benim bu koşuda sizlere önerebileceğim net bir banko adayım var dostlar. Bu isim de son koşmuş olduğu iki koşusundaki performansını çok beğendiğim, sevdiği pist ve mesafede bu rakipleri çiğ çiğ yiyip fotoyu birincilikle tamamlamasını beklediğim iki numaralı Sayet Dayı sizlere net bank olarak öneriyorum. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim. Benden önce ve sonra çıkacak olan yorumcu arkadaşlara da başarılar dilerim.
Merhabalar. yirmi dokuz Nisan Cumartesi İzmir dördüncü koşuyu Zafer arkadaşımız sizler için yorumlayacak.
Tuna abicim dördüncü koşuyu bana yorumlamış. Çok kolay bir grubu e, denk gelmişim ben. E, burada e, Adam Peresi rakipsiz görüyorum ben burada. Çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Dördüncü koşu Adam Peresi çıktığı, çıktığı gibi bitirmesine yakın. Ben yılın bankosu diyorum. Adam Peresi yılın bankosu.
Çok net konuşma be abi bu kadar.
Herkese bol şans. Abi burada kovalayacak bir tane at yok. <laughs> E, rakibi de İstanbul'da A Turbo, A Turbo gibi at.
Bugün kazandı.
Bugün kazandı. A Turbo Adam Peresi'nden kaçmış İstanbul pistine.
Tamam.
Adam Pe- e, A Turbo zaten e, bugün İstanbul'da görevini yaptı. Yarın da Adam Peresi İzmir'de yarın görevini ilk ayakta yapacak.
Görevini yapar.
Bir tane kovalayacak at yok.
Çıktığı gibi bitirir.
Çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Yılın bankosu diyorum Adam Peresi. Herkese bol şanslar.
Tamamdır. Yedinci koşuyu da bana ayırmış Tuna abim. Ee, yedinci koşuda ben e, Privera'nın çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Privera'da yedinci koşuda benden size banko arkadaşlar. E, rakipsiz olarak veriyorum Privera'yı. Çıktığı gibi bitirir. Herkese bol şanslar diliyoruz. Altılı duayenler olarak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, ben Alper Karla. Yarın İzmir'de beşinci koşuda sizlere tuttuğum bir isimden bahsetmek istiyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. beşinci koşuda benim banko önereceğim isim üç numaralı Kapipa olacak. Bu isim kendinden tecrübeli isimler arasında Hani Paradise'ın kazandığı yarışın ikincisi, dışta dış bariyerlerden etkili bir sprint yapıp gelip ikincilik elde etmişti. Daha sonrasında üçüncülük elde etti ve son yarışında meydandan çıkarken el oynatmadan bir yarış kazandı diyebiliriz Kapipa için. İdmanda da genel görüntüsü iyiydi bu ismin. Baktığımızda gidişata Çelik Kardeşler gibi, e, baktığımızda Ranfor Asel gibi, Yellow Jasmine gibi seri isimlerin mücadele, yani süratli geçme adayı bu yarışta ben ön grup arkası bekleme yapıp düzlükle birlikte kendisini göstermesini bekledim. Çim pistte de anne kanatına baktığımızda Ağa Çelik gibi çim pistte başarılar elde etmiş bir ismin de anne kardeşi olan Kapipa'yı sizlere bank olarak öneriyorum. Bol şanslar diliyorum herkese, hoşçakalın.
Herkese selamlar, saygılar. Yarın İzmir'de koşulacak olan günün altıncı koşusunda ön tarafta Doğu Beyazıt, Kaneko'nun oğlu, hatta belli metrelerden itibaren Santorini Girl'ün süratlendireceği yarışa bu öndeki üç isme yakın gidip yarış stili de buna müsait. E, düzlükte rakiplerini atlayıp sonlarda gelenlere de direnç gösterebilecek kadar formda olan son bin dört yüz metrelik galobunu beğendiğim üç numara Asfar benim alternatif bankom. Rakiphanesine yaklaşık yedi ay aradan sonra bin dokuz yüz iki sıfır üçlerin içerisinde bin altı yüzü bir kırk, en son koştuğu bin dört yüzde bir yirmi yedilerin içerisinde koştuğu yarışlarında e, oldukça tatminkar görüntüler ortaya koyan ki biz bu safkanı hep kısa mesafeli yarışlarda görmeye alışık olsak da geçtiğimiz sezon altıncı ayda King Mango'nun kazandığı, El Nino'nun ikinci olduğu yarışta bu iki safkanın beş boy kadar gerisinde dördüncülük de elde edebilmiş olan altı numara Best Friend'den ben yarın yamak bir mücadelede etkili bir yarış bekliyorum. Herkese bol şans dilerim.
Merhaba sevgili dostlar, merhaba Tuna. Ee, yarınki İzmir koşularında hepinize bol şanslar diliyorum. Ben de sekizinci koşuyu size yorumlayacağım. Kısa vade sekiz yarış, dört yaşlı Arap Arif bin üç yüz metre çim pistte koşulacak. altı tane safkan kayıtlı. Şöyle bir yarışa baktığımız zaman Aksuhan'ın e, liderliği alıp potaya kadar direnmeye çalışacağını düşünüyorum. Direnebilirse kazanır. Direnemezse, gelelim direnemezse. Burada yarışı iki üç takip eden bir Kaysberg temsilcisi var. Kurtoba. Geçen Ankara yarışını e, mister Win önünde güzel kazanmıştı. Aynı yarışı yaparsa bu sefer jokey değişmiş. Mustafa Çiçek ama o da İzmir'i tanıyor. E, Aksuhan'ı iki üç takip edip viraj dönüldükten sonra ataklarıyla, sıklaştırıcı ataklarıyla e, Aksuhan'a geçeceğini inanıyorum. Öncelik benim dört numara Kurtoba. Daha sonrası ise e, iki nolu Katoğlu. Akın Sözen sekizde dört yapmış. Gayet iyi tanıyor. Geçen yarışta sprint mesafesini iyi ayarlayamadı ama bu yarışta eğer sprintini iyi ayarlarsa Katoğlu'yla da ben e, Akın Sözen'in kazanacağına inanıyorum. Burası bende dört numara Kurtoba'sı öncelikli. Daha sonra iki numaralı Katoğlu. Gelelim Aksuhan'a. Aksuhan eğer sonlarda gücü biterse e, bu yarışı pek kazanamayabilir ve kazanırsa da şöyle söyleyeyim. Aksuhan bu seneki kısa
Herkese selamlar. Ben Hakan Güneş. İzmir dokuzuncu koşu beşinci aya sizler için Tuna Işık T V izleyicileri için yorumlayacağım. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi burada sizlere banko önereceğim isim bir numaralı No Heart. Ee, orijin olarak baktığım zaman en iyi koşması gereken mesafede koşuyor. Bence babasının en iyi e, temsilcisi olmasına rağmen gerçek gücünü anne tarafından alıyor. Çünkü ikinci anne Lady Nape daha önce Pony Ritmi birkaç kere geçmiş bir e, grup koşularda geçmiş bir kısrak. Pony Ritim dediğimiz kısrakta dijital denemeleri belliye geçmişti. Dolayısıyla orijin bütünlüğü olarak bin altı yüz en iyi koşması gereken mesafe olarak düşünüyorum. bin altı yüz daha önce Mehmet Kaya'yla e, kazandığı bir yarış var. Çok rahat kazanmıştı yarışı. Ondan sonraki bin altı yüz yarışını hiç ölçü almıyorum. Çünkü üç boy dört boy startta kaldı. Bir de çok arkalarda kaldı ve çok çamur yedi o yarışta. E, dolayısıyla sizlere bir numaralı No Heart'ı banko olarak öneriyorum. E, bu yarışın gidişatına baktığımız zaman da ön tarafta büyük ihtimalle e, Big Sadler numarayı götürecek. İkinci, yani peşine de e, bir yarışta pek şansı olmayan For My Son takılacaktır. E, üçüncülüğe yatacak ve önde bekleme yapacaktır Mehmet Kaya ve e, yarışı çalıp lehine çevirecektir virajda. Sıralı ikili içinde e, son işini çok beğendiğim Kingsay'ı öneriyorum. E, benle beraber yorum yapan tüm arkadaşlara da başarılar diliyorum.
Selamlar arkadaşlar. İyi yayınlar Tuna abi. Yarın yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi üç günlerden cumartesi on koşulu güzel bir İzmir programıyla sizlerle beraberiz. Ben Orhan Aytaç olarak Tuna Işık T V izleyicilerine ve tüm abonelerine onuncu koşuyu yardımcı olabilmesi adına yorumlamaya çalıştım. Burada sizlere bin sekiz yüz çim pist on iki üç yaşlı dişi İngilizlerin maiden mücadelesinde üç artı üç olarak toplamda altı İngiliz tayına şans verdim. Bunlar sırasıyla on bir numara Saudet, beş numara Grey Hunter, altı numara Hermione Honey ve daha geniş oynayan arkadaşlara üç tayım daha olacak. bir numara Süslü Menekşe, iki numara Agent Hub ve on iki numara Torment olarak altı ata şans verdim. Benden önceki bütün yorumcu arkadaşlarımıza da başarılar dileyerek herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Tuna abi yayın için teşekkürler. Görüşmek üzere, saygılar.